Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. SushiSwap son kripto piyasası çöküşünden sonra neredeyse tamamen toparlandı. Kripto piyasası çöküşünden itibaren yükselmeye devam eden Sushi son yedi gün içinde yüzde kırktan fazla değer kazandı ve on dört doların üzerinde işlem görmeye başladı. SushiSwap'i uzun ve kısa vadeli olarak karlı olup olmadığını bu videoda inceleyelim. Sushi kısa vadede son birkaç gündür keskin bir rally içinde. Bu yüzden yukarı veya aşağıya hareket etmeden önce düzeltme ve konsolide olma ihtimali var. on doların altına doğru bir hareket Sushi için başka bir düşüş anlamına gelebilir. Öte yandan on yedi dolara doğru bir rally Sushi'nin yakın gelecekte yeni zirveleri test etmesi, hatta yirmi dolar seviyesine ulaşması anlamına gelebilir. Sushi şu an boğalar ve ayılar arasında bir çıkmazda ve gereksiz riskleri absorbe etmek için erken bir işlem yapmaktan kaçınmak iyi olabilir. Sushi'ye daha uzun vadeli bir perspektiften baktığımızda Mart ayının en yüksek ve Haziran ve Temmuz ayının en düşük seviyelerinden bu yana işlem aralığının tam ortasında olduğunu görebiliriz. Ufukta ise başarılı bir şekilde kurulduğunda Sushi'nin yakın gelecekte tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşmasına yol açabilecek potansiyel bir Golden Cross bulunuyor. Golden Cross kısa vadeli elli günlük hareketli ortalamanın daha uzun vadeli iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçtiği bir yükseliş teknik modelidir. Teknik analistler bunu bir yükseliş trendinin teyidi veya düşüşten yükselişe geçen bir his değişikliği olarak yorumluyor. Bu coin hakkında neler düşündüğünüzü merak ediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.